Merhaba, Ra'nın Gözü Podcast serisine hoş geldiniz. Bugün spontan bölümlerin on beşincisini kaydediyorum. Aynı zamanda yılın son spontan bölümü ve sondan ikinci bölümü oluyor. Çünkü otuz bir Aralık'ta yılbaşına özel bir bölüm çekmeyi planlıyorum ki o da iki gün sonraya tekabül ediyor. Şimdiden duyurusunu yapmış olayım çünkü beni yakın zamanda çok fazla neden yeni bölüm yok, kaç gün oldu falan gibi darlayan diyeceğim demeyeyim, geri alayım onu. E, yoklayan arkadaşlar vardı. Onlara da böyle bir cevap olsun. Bakın bu hafta iki tane yeni bölüm geliyor. Şimdi e, bir de şunu aktarmak isterim. Önceki bir bölümde ben şöyle bir şey söylemişim. İşte konuyu çok dağıttığım zaman, oradan oraya girdiğim zaman muhtemelen yine öyle bir yerde kendimi yakalamışım. Demişim ki e, keşke bir podcast asistanım olsa da böyle şeyler olduğu zaman beni bir yönlendirse, dur işte toparla falan gibi pankartlar açsa, el kol hareketleri yapsa diye. E, ben onu gayet espri amaçlı ya da böyle bir ağzıma geldi söyledim gibi oldu ama ciddiye alanlar olmuş ve çok tatlı mesajlar, mailler geldi. Eğer böyle bir şey düşünüyorsan ben yapmak isterim, işte seninle çalışmak isterim falan filan. Ee, arkadaşlar gerçekten böyle bir şey yok. Ee, zaten ben de böyle bir çalışma çok uygun biri değilim. Bilmiyorum dışarıdan nasıl görünüyorum ama ya ben böyle tek başına ilerleyen bir tipim. Böyle hızlı hızlı tek başına bir şeyler yapayım, ilerleyeyim falan filan. Ee, sanırım okul hikayelerinden bahsettiğim bölümde de dinleyenler şu anda gülümsüyordur muhtemelen. E, takım çalışmasıyla ilgili böl, parçala, yönet <laughs> politikası bana çok uygun. E, kötü anlamda bölmek ya da parçalamak değil ama hani e, herkes kendi işine odaklansın, sonra ben onu montajda toparlarım gibi bir yaklaşımım var. O yüzden e, böyle işleri özellikle tek başıma yürütmek her zaman benim için daha rahat oluyor, daha hızlı, daha verimli, daha hani bana iyi gelen cinsten oluyor. Tabii bu iyisi kötüsü yok, kişiye göre değişir. Ee, ama günün birinde böyle bir ihtiyacım olursa ve gerçekten değişirsem bu konudaki fikirlerim değişir. Mesela iki bin yirmi birde bambaşka bir Ra Selin olmuşum ve evet kesinlikle bir asistanla bu işe devam etmem gerekiyor falan dersem söz veriyorum, bana bu mailleri atan arkadaşlara ilk önce onlara haber vereceğim. İlan falan açmadan direkt onları çağıracağım diye bunu böylece açıklığa kavuşturmuş olayım. Bir de başka bir tane <laughs> enteresan fikir var. Geçenlerde yakın bir dostum beni aramış. Ben ya bir toplantıdaydım, bir şeydeydim.
Ee, sonrasında da mesaj atmış. Ee, sana ulaşamayınca seni dinliyorum. Ben anlamadım. Yani böyle bir nasıl yani nasıl falan filan gibi bir şey söyledim, sordum. Ee, şey dedi, seni aradığımda sen açmıyorsan e, ben de senin podcastlerinden dinliyorum dedi. O an aklıma şey geldi. Hani telesekretere bağlasak mesela şöyle bir şey olsa. Merhaba, şu an telefona cevap veremiyorum. Benimle muhabbet etmek istiyorsanız deyip mesela spontan bölümlere e, böyle tuşlamasını, spontan bölümlerin numaralarını söylesem, sonra şey desem, beklerken biraz kültürlenmek, birazcık bir şeyler öğrenmek istiyorsanız kitaplarla ilgili bölümlere, hiçbir şey yapmak istemiyorsanız müşteri temsilcisiyle görüşmek istiyorsanız da birazcık beklemeniz gerekiyor. Size dönüş yapacaktır gibi bir fikir neden olmasın ama teknolojik altyapı hala bunun için hazır değil. Yani biz hala çok ilerideyiz. O arkadan toparlayarak geliyor. Umarım bize yetişir diye düşünüyorum. Geçenlerde Maggie ile update call, update call diyorum şu an farkındayım. Ee, birbirimizi güncelleme, birbirimizden son durumlardan haberdar etme, böyle birbirimizi yakalama, konuşma. Ne kadar zorlandım. Bu resmen update call'dur ya. Yani güncelleme görüşmesi araması. Ay çok olmadı. Maggie, bize yeni görüşme isimleri bul. Burada şey oluyor. Benim böyle bu kadar berrak Türkçe podcast'imin ortasında Türkçe podcast'im diye de bir kelime cümle ne, ne saçma. Bir podcast'in önce Türkçesini bulun, tamam mı? Ondan sonra ben bu e, yayını komple Türkçe yapayım. Neden buna da taktıysam aslında dikkat ediyorum böyle çok karışık kelimeler kullanmamaya ama takmamaya da çalışıyorum. Evet. Anlatacağım konuya dönecek olursak tam olarak burada işte asistanın bana pankart açması gerekiyordu. Şimdi biz o yoğun çalışıyor, benim toplantım var, bilmem neyim var falan filan. Saat ayarlamaya çalışırken işte ancak akşam sekiz buçuk dokuz buçuk arası gibi bir saat aralığını yakaladık uygun. Çünkü Maggie dedi ki benim onda sporum var dedi. Özel işte spor hocasıyla Zoom üzerinden güzelce spor yapıyormuş. Ben de şey dedim ya gece onda ne sporu Allah aşkına falan. Ama yani kendimi düşündüm. Yani benim böyle örneklerim yok mu? Var yani ama herhalde o günlerden birazcık uzaklaşmışım. Ve birdenbire böyle bir tepki gösterme hakkı buldum. Gece ondan sonra sonra nasıl uyku tutar? O işte tansiyon, kalp ritmi bilmem nesi falan filan. Bir yandan da şey diyorum, iyi iyi biz görüşürken sen kahveni içersin. Çünkü hani belli bir süre önce kahveni içersen şöyle performans böyle performans diye. Ve üstünden çok zaman geçmedi. Birkaç gün sonra kendimi kanepenin üstünde böyle uyuyakalmış buldum. Birden uyandım, üstümde Osman dediğim kitap. E, kitabın adı, e, yeni bitirdim ve hemen e, çok sevdiğim için kendisinin yine bir karakter olarak yer aldığı Yeşil Peri Gecesi'ne de hemen başladım.
Bu kitap bilgisinden <laughs> sonra neyse uyandım böyle. Akşamın bir saati, ben tabii böyle sabah oldu falan zannediyorum da on iki civarıymış. Uyuyakalmışım kitap okurken, üstümde böyle kitap kaymış. Üstüm başım birazcık böyle yamulmuş ama saçımda böyle bir balerin topuzu, zaten o an için en hani bozulmamış ve en düzgün, şaşırtıcı bir biçimde düzgün duran şey o balerin topuzu ve muhtemelen o an için bir balerinle tek ortak noktamız. Çünkü geri kalan zamanlarda her şeyimiz aynı yani sanki. Neyse. E, bu arada ben evet bale geçmişim var. Bundan neden bahsetmiyorum? Kısa ama çok derin bir geçmiş. Ondan da bahsedeceğim az sonra. Neyse ben bu halimle uyandım. Şöyle bir hani elimi yüzümü yıkadım falan, saate baktım. E, soğuk suyla da elini yüzünü yıkayınca insanın uykusu açılıyor. Sonra aklıma geldi, ya dedim kaç adım atmışım ben bugün, on bine tamamlamadım falan dedim. Açtım baktım gerçekten de on bine kalmış bin beş yüz. Aa dedim olmaz, bunu tamamlamam lazım ve gecenin o saatinde evin böyle salonunda dolanıp durup hani on bine tamamlıyorum. E, çünkü sene sonunda ortalamamı yükseltmem lazım ve geçen seneyle karşılaştıracağım falan filan. Neyse, yeni yıl bölümünde bu benim e, senesel muhasebeleri anlatırım. Ondan sonra e, tamamladım. Oturdum ve şey dedim, yani evet daha geçen gün gece onda yürüyüş mü olur, spor mu olur, şöyle mi olur falan filan diye de Maggie'ye yüklendim ya falan diye düşünürken sonra hemen kendimi toparladım ve dedim ki sonuçta benimki evin içinde oradan oraya yürüyüş, yürüyüş farz et ki oradan bir şey aldım buraya koydum. Yani sonuçta hala yine büyük bir kardiyo sayılmaz, adımlar tamamlandı falan filan. Sonra dedim ki ben bunları neden bu kadar düşünüyorum ya? Altı üstü adım yani, bir de mutlaka işte telefonda o adım sayarda o adımlar görünecek. Ya sanırım kayıt altına alınınca sonra ben onları görünce mutlu oluyorum. Bu ajandaya ya da böyle deftere bir şey not etmek de biraz öyle etki yaratıyor. Bir sonraki için beni daha çok heveslendiriyor. Ondan olabilir. Ve neyse ki yalnız değilim. Geçen gün bu konuyu konuştuğum bir dostum dedi ki o da kendine bir tane otomatik şu temizlik robotlarından almış. Sanırım herkes almış, bir tek bende yok. Neyse e, bu bir gün yürüyüşe çıkarken telefonu yanına almayı unutmuş. Ve o da benim gibi hani böyle kayıt altında tutmak ve sonra ortalamasına bakmak, performansına bakmayı falan seviyor. Ve şöyle bir çözüm bulmuş. Telefonunu e, temizlik robotunun üstüne yapıştırmış bir şekilde böyle bantla böyle bir şeyle ve e, temizlik robotunu çalıştırmış. Çünkü kafasında şöyle bir şey varmış. Kendi yaptığı standart yürüyüşü yaklaşık altı bin altı bin beş yüz adım kadarmış. Arada telefonunu kontrol edecekmiş. O adım tamamlandığı zaman da robottan ayıracakmış. Böylece ortalaması da yerini bulmuş olacakmış. Öbür türlü kayıp olmuş olacaktır.
falan diye konuştu. Ben böyle dinlerken resmen ortadan ikiye bölündüğümü fark ettim. Bir tarafım şey diyor. Evet çok mantıklı, çok mantıklı. Nasıl, nasıl aklına gel? Ya gerçekten insan sıkışınca yaratıcı çözümler işte böyle diyor, diyor bir tarafım. Diğer tarafım da şu şekilde. Biz neden arkadaşız ya? Benim diğer arkadaşlarım da mı böyle? Ben de mi böyleyim? Beni dinleyenler de mi böyle dinliyor falan gibi. Tam bir bölünmüş hikaye, tam bir bölünmüş arkadaşlık ve sonrasında kendisine de bunu söyledim. Söyledikten sonra durdu şey dedi. Ben de bazen bunları düşünüyorum dedi. Neyse ki çok içinde durmuyoruz. Yani ben de düşünüyorum, o da düşünüyor, üstünden geçiyoruz. Ha tamam o zaman şey yapalım, biz diğer konuya geçelim <laughs> falan gibi bir dostluğumuz oluyor. Demek ki ilişkiler böyle başarılı oluyor. Böyle ilerliyor. İlişkideki böyle kafa karıştıran noktalara çok fazla takılmadan, çok fazla derinine inmeden ama yani farkındalık da var. Yani farkındayız. Bir, bir, bir şey var. Orada bir güç var <laughs> ama üstünde durmuyoruz. Kendimizi dert etmiyoruz. Çok güzel. Hazır bu şeylerden bahsetmişken gecenin bir saati olan sporlar ve böyle bir takıntı şeylerinden ben bir gün bir iş için ofiste fazla kalmıştım. Artık yani cuma akşamıydı. Zaten öyle bir planım yok, hevesim yok, bir şeyim yok falan filan. Eve gideceğim diye planlıyorum. Sonradan aklıma geldi. Dedim ki şimdi eve gideceğim. Muhtemelen bir şey atıştıracağım. Uykum gelecek. Böyle bir hani erken uyuyacağım. Gece belki uyanırım. Ne gerek var ya? Spor şuradan şurası. Çantamda elimin altında hazır zaten. Spora gideyim. Yani yarım saat şöyle bir bir tane alette bir şeyler yapayım, duşumu alayım falan filan. Böyle böyle kendimi şey yaptım, hazırladım. Tamam dedim gideyim. Saatte dokuz olmuş. Daha kapıdan girerken karşımda Bora. Bora yani şu an podcast'ın herhangi bir bölümünde tanımlayamam ya. Tanımlanamaz bir tip yani. İyi anlamda söylüyorum. Yani yakalandığıma da böyle bir şey oldum. Çünkü biliyorum neler gelecek. Oo, Ra Selin Turhan saat dokuzda cuma gecesi spora mı gelinir yahu falan <laughs> gibi böyle şey yaptı. O çoktan sporunu bitirmiş, işte kahveler içilmiş, böyle giyinmiş, muhtemelen oradan bir yerlere gidilecek. Nitekim zaten tam ben bunu düşünürken e, bence hemen bir duş al, kendini hazırla, işte üstünü değiştir ve bizimle gel, işte Suada'ya gidiyoruz, bilmem ne var bilmem ne var falan filan diye. Yani hani zaten gitmeyeceğimi ikimiz de biliyoruz. Ben spora gitmemiş olsam bile gitmeyeceğimi ikimiz de biliyoruz. Öyle bir halim yok. Zaten ben böyle çok hani gece eğlencesi, oraya gidiyoruz, buraya gidiyoruz, orada bilmem ne parfüm, burada şu çıkıyormuş falan insanı değilim.
Neyse, ben böyle ha falan diye şey yaptım. Yok dedim, yani benim için şu an en hayırlısı spor yapmak. E, bak dedi, bir daha düşün. Bak hala geç değil. Aşağı indikten sonra da düşünebilirsin. Yani tamam on beş dakika bir pedal çevir, işte ondan sonra duşunu al. Bir üstünü de, ama üstünü değiştire de takmış. Ben artık ofise gittiğim kılık nasılsa muhtemelen de benim hani standart dizde böyle e, dümdüz elbiselerimden bir tane, gayet de tatlı elbiselerimden bir tanesidir. Ama hani muhtemelen su adaya ya da işte akacakları ortamlara uygun <laughs> görmedi. Daha bir bana üstünü değiştir, üstünü değiştir diyor. Neyse ben indim spora. Ondan sonra e, işte birazcık kardiyomu yaptım. E, oh be, kendimle de gurur duyuyorum. Evet, e, kimseler kalmamış. Normalde o saatlerde biraz daha yoğun olur. Herkes işte cuma günü bir yerlere gidiyor falan filan. Aman dedim, buralar bana kaldı, ben de keyif yaparım. Girerim işte bir saunaya, buhar banyosuna falan filan, böyle planlar yapıyorum. Sporum bitti. Buhar banyosuna girdim. Sadece iç, içeride bir köşede oturan bir kadın var. Ama hani zaten hafif loş ve karanlık bir ortam, çok da göremiyorum. Kadın bir süre sonra hıçkırarak ağlamaya başladı. Ben korktum. İyi misiniz, bir şey var mı, şöyle böyle falan filan diye. Ben çok kötüyüm, kendimi çok kötü hissediyorum falan dedi. Çıkardım, dinlenme tarafına aldım, su getirdim. İşte e, yardımcı olmaya çalışıyorum. İyi misiniz, sorun ne, hani bir sağlık sorunu mu falan filan. Neyse bir bu sevgilisinden ayrılmış, çok sıkıntılıymış, bilmem ne bilmem ne, böyle anlatmaya başladı hayat öyküsünü. O sırada e, onun bir e, işte oyuncu olduğunu, böyle yayınlanan bir dizide de oynadığını falan öğrendim. Ama ben de onu gerçekten tanımıyordum. Çünkü yani benim e, iki bin ondan beri sanırım, tam yanlış hatırlamıyorsam tarihi, bir televizyon yayınım, hatta televizyonum yoktu da E, televizyonu falan da kaldırmıştım. Sonra babam bir gün gelmişti. Aa, evde televizyon yok, yayın yok falan <laughs> filan diye. Yok dedim, ben izlemiyorum. İzlemediğim için boş yere dursun istemiyorum falan diye. Sonra da bana televizyon hediye almıştı. Yani muhtemelen o sıra şey acıdı mı nedir ya, bir ev televizyonsuz olur mu <laughs> falan gibi şey yaptı. Yani öyle bir anısı var. O televizyonda öyle durdu yıllarca, yayın olmadan, bir şey olmadan. Sonraki gelişlerinde de şey diyordu. Aa, kızım hala bir şey bağlatmamışsın. Uydu olur, Digiturk olur, başka bir şey olur. <laughs> Hala bir yayın yok. Neyse. İşte podcast asistanı burada beni toplayacak. Ra Selin, buhar banyosuna geri dön. Neyse efendim, bu anlattı, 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 anlattı. Ee, okey, ben de bırakamıyorum. O, o sırada da bizden başka kimse yok. Sadece bir iki çalışan var falan. Dinledim, ettim. İçinde de döktü. Tamam dedim, anlat. Okey, olabilir. İnsandır. Başına her şey gelir falan filan. Şudur budur. Bir yandan aşk acısını anlatıyor. Bir yandan diyor ki ekran beni çok şişman <laughs> gösteriyor. Benim otuz dört beden olmam lazım falan. O sırada ona ben de şey diyorum.
Yani diyorum olursun, istersen olursun, neden olmasın, kimler olmuyor ki? Bak ben de bir ara böyle hani salmıştım, çok şey yapmıyordum, işte Nutella yiyordum, şey yapıyordum, sonra toparladım, kendime geldim falan. Ve tabii ki yani hani bir otuz dört hedefim yoktu ama yani ama yani kendimce okeyim falan. Birden döndü şey yaptı, dur bakayım dedi, böyle çat diye elini bacağıma koydu. Ha evet, vermiş, vermiş olmana rağmen böyle bir sarkmamışsın, şey olmamışsın falan diye. Ben ama yani o an şeyim, yani nasıl ya falan diye böyle bir sosyal medya fenomeni bir kasap var ya, etlere böyle dokunuyor <laughs> falan. O zaman neyse ki yoktu herhalde ya da ben öyle sahnelerini görmemiştim. O yüzden daha az irkildim. Şimdi öyle bir şey başıma gelse kendimi direkt o etler gibi hissederim. Böyle tuhaf hareketler falan beni birazcık ürküttü. Ondan sonra teşekkür etti bana. İşte e, bana destek oldun, şöyle böyle içimi dökmeye çok ihtiyacım vardı falan filan. Sorun değil dedim. Duşa doğru giderken döndü şey dedi. Ya bir şey isteyeceğim dedi. Benim dedi işte yarın bir galaya katılmam gerekiyor dedi. Tek başıma gitmek istemiyorum. Sen benimle gelir misin dedi. İşte ya o an tam olarak yani e, hayır diyememek ya da o anın şeyi büyüsü müdür nedir, onu öyle bir üstünde bir peştemal, üzüntülü kıpkırmızı surat, ağlamış, yüzü gözü şişmiş falan. Gelirim dedim ya, gelirim. Neden gelmeyeyim ki? Yani ben her şeye zaten evet derim ki falan gibi bir moda girdim. Üstelik demem, ben bayağı hayır derim yani. Yok gelmem, istemem, ıy çok sıkıcı <laughs> falan derim. Ama tamam dedim. Neyse ikinci günü gerçekten kendisiyle e, o galaya gittik. Neyse ki film gerçekten çok iyiydi. Yani en azından onun için çok mutluyum. E, gerçi hani filmin oyuncuları, sonra verdikleri röportajlar bilmem neler falan hiç ilgilendirmiyor beni. Genelde çok ilgi duymam. İzler çıkarım <laughs> şeklinde. E, ama ay yani şu an aklıma da şey geldi. Mesela ben Tarkan konseri çok severim. Çok küçüklüğümden beri Harbiye Açık Hava işte ve tek başıma giderim. Sadece hayatımda bir kere bir tane arkadaşımla gittim. O da böyle artık yalvarma noktasındaydı. Ne olur işte bir dahakine lütfen birlikte gidelim falan filan diye. Ama ona tamam dedim, sana da bilet alacağım. Bilet alırken de şöyle yaptım. Yan yana almadım. <laughs> Yani birlikte gideceğiz ama arka arkaya otururuz dedim. Hatta o da bana şey dedi, ya şimdi seni daha iyi anladım dedi konser çıkışında. Çünkü e, bu beni çok dürtmüş, seslenmiş, şey yapmış arkadan, ben onu hiç duymamışım. Şimdi dedi ben anlıyorum senin hani Tarkan konseri şeyini. Neyse yani Tarkan'ın Harbiye Açık Hava konserlerine tek başına gitmek gibi bir ritüelim var. Ve e, bunu bilen işte hani o hafta ben böyle Tarkan şarkıları dinlerim, hazırlanırım, kendi kendime danslar ederim falan filan. Ve böyle bir şekilde tanıdığı olan bir şey olan, biz seninle işte şöyle biri var Tarkan'ı tanıyormuş, seni tanıştırabiliriz falan gibi jestler yapmaya çalışıyorlar. Ve her seferinde diyorum ki arkadaşlar diyorum ben ona tanışmak falan istemiyorum. Öyle bir şey değil bu. Hani ben Senede bir kere harbi açık havaya gidip tek başıma eğlenip eve dönüp o havayı yaşamak istiyorum. O kadar. Yani bu arada hani ay Tarkan da kimmiş ne tanışacağım ıy falan modunda söylemiyorum bunu. Her kimse. Evet, şu anda podcast asistanı beni yönlendirebilirdi. Şimdi biz o galaya gittik. Çıkışında da bir yemek söz konusuydu. Ee, yemekte şey oldu işte e, yine bu diyet muhabbeti. E, daha oturduk. Önden şey geliyor işte belli soslar, zeytinyağları, grisiniler ve ekmekler. Bu terör estiriyor. Ben karbonhidrat yemiyorum, bunu çekin önümden bilmem ne falan filan. Ondan sonra e, ben de böyle ellerimi birleştirip garsonlara sessizce dudak işaretiyle özür dilerim, kusura bakmayın falan yapıyorum. Çünkü çok utanıyorum böyle şeylerden. Ondan sonra işte yemek geliyor, yanında işte söylediği şeyin yanında patates salatası varmış. Tekrar çağırıyor, ben size karbonhidrat yemiyorum demedim mi falan filan. O sırada ben şeyi düşünüyorum. Aslında çok şey düşünüyorum da ya diyorum yani galada mısır yedi, birinin buna patlamış mısırın da karbonhidrat olduğunu söylemesi gerekiyor. Sonra şey diyorum, yok, birinin buna asla bunu söylememesi gerekiyor. Sonra diyorum ki ben buradan nasıl kurtulacağım? Umarım beni başka yere davet etmez. Ay bu spora hep akşam dokuzlara mı geliyor, cumalara mı geliyor, ne yapacağım ben falan diye. Ki kendimi de biliyorum, bir noktadan sonra böyle çok daralıp sıkılınca söylerim. Neyse. Ondan sonra e, bu şekilde gece sonlandı. Yemekti, şuydu buydu bilmem neydi falan filan. Yemekte bana bu arada şey dedi. Ya dedi, spor salonunu çok seviyorum ama dedi evime çok uzak. Benim evim Cihangir'de, böyle şöyle bilmem ne. Ben oradan şeyi yakaladım. Bak dedim, bence sana Cihangir'de çok güzel bir spor salonu ya da bir spor hocası bulmamız lazım. Çünkü senin üretimine, yani yaratıcılığına ve fit olmana e, engel bir konu bu. Çünkü neden? Kalkıp ta oradan buralara geliyorsun. Ne anlamı var ki? Ne şeyi var ki? Bence insanın spor salonu evine yakın olmalı ki bu arada bu gerçek düşüncem. O, ona birazcık böyle yaklaştıktan sonra ne kadar bencil bir insanım ben falan filan diye düşünürken hemen toparladım ve e, yani nereye gitmek istiyorsan, tabii üyeliğin burada varsa sen hangi saatlerde spora <laughs> geliyorsun diye de sorular sordum. Neyse ki gerçekten çok geç saatlerde geliyormuş. Ben de genelde sabahları gittiğim için tamam dedim, ben bunu yarasız beresiz böyle kimseyi de kırmadan, kimseye de yok ya istemiyorum, hayır istemiyorum istemiyorum gelmeyeceğim işte falan demeden atlatabilirim diye düşündüm. Ve yani gecenin sonunda da dedim ki yani Bora, gerçekten gerçekten yani ben seni artık dinleyeceğim. Yani her ne kadar değiştir üstünü, gel bize katıl, ortamlara akalım bilmem ne falan şeyin olsa, üstümü değiştirmesem de, seninle gelmesem de en azından yani şu cuma akşam dokuzda onda sporda ne işim var diye de düşünmeden edemedim.
Teşekkür ediyorum sana hayatıma bu katkın için, bu mesajların için, sonrasında <laughs> sunduğun öbür abuk sabuk bir sürü fikir için. Ama haklıydın. O akşam bunu yapmamam gerekiyormuş. Neyse, ben bir de şeyi anlatacaktım. Şu an aklıma geldi. Şu bozulmamış balerin topuzumdan bir bale hikayesi anlatacağım. Neyse, zaten kısa sürecek. <laughs> Yaklaşık kaç? sekiz ay, on ay öyle bir şey. Kreş anaokulu zamanları. Hani böyle okullarda etkinlikler oluyor. İşte at binmek, yok işte bilmem nereye tırmanmak, işte kızlara bale kursu falan filan gibi. Ben de baleye yazılmışım. Haftanın iki günü mü, üç günü mü tam hatırlamıyorum. Heves etmişim. Ee, bir bale okulunda, dans okulunda gidiyoruz haftanın birkaç günü dersler yapıyoruz diye bir plan var. Öncesinde de gideceğiz bir tane tütü, tütüydü değil mi o şeyin adı, bale yaparken giyilen şey, ondan alacağız. Hani okul forması da alınır ya, gidersin bir yere dersin ki işte şu okuldan geliyorum falan filan. Annemle gittik. Ee, işte şu okuldan geliyoruz, aa, sizinkiler bunlar diye gösteriyor böyle e, krem rengi tütüler. Benim gözüm orada kırmızı bir taneye ilişti. İlişti derken kilitlendi. Çok güzel yani, böyle kırmızının çok tatlı bir tonu, göz ısırmayan, cırtlak olmayan böyle olgun bir tonu diyeyim. Neyse, çok hoşuma gitti. Anneme söyledim, bu çok güzel, bence biz bunu alalım diye. Annem de bana ayak uydurdu, yani şeyin de farkındaydı. Yani Kraliyet Akademisi'nin bale bilmem nesinin başına geçmiyor kızı. <laughs> Kreşin işte haftanın bilmem kaç günü e, ek olarak sunduğu bir bale şey kursuna gideceğim. O yüzden hani çok da büyük bir şey olduğunu düşünmedi muhtemelen ve bana o kırmızıyı aldık. Sonra dersler başladı. Gittik ilk derse, içeride üstümüzü değişiyoruz. Ben o kırmızıyı giydim. İçerideki herkes krem rengi. Herkes bana bakıyor. Herkes annesine dönüyor. Diyor ki ben de ondan istiyorum, ben de ondan istiyorum. Ben de diyorum ki olmaz artık, siz aldınız, benimki böyle, siz öyle olacaksınız, benimki böyle olacak diye başlıyorlar ağlamaya. Ben de sonra kendimi kötü hissediyorum. Ben onları ağlattım diye. Halbuki ben onlara o zamandan belliymiş zaten. Hani aldınız arkadaşım, yani bunlar çöp mü olacak, gidip yenisini mi alacaksınız? Olmaz ki, ben şu an açıp kayıtlara bakıyorum. Muhasebe defterini de açtım. Bunlar için yeterli bir bütçe ayırmamışsınız. Görmüyorum, yanlış olur. Siz onunla gidin, o parayla dolar alın <laughs> falan. O zamanlardan kalma bir alışkanlık herhalde. Neyse, büyük bir kriz oldu e, o ara. Neyse ama yapacak bir şey yok. İşte Yani hani artık olan olmuş, ben de almışım. Çok da az önce söylediğim gibi kraliyet akademi bilmem ne şeyinde değiliz. İstersen yani oraya bikiniyle git yap, bir sorun değil. Bir şekilde dersler başladı. Şimdi derslerin başında böyle e, ortak hareketler var. Sonrasında böyle tempo da artıyor, zorluklar da artıyor. Gidiyorsun, gidiyorsun. Ve ısınma hareketleriyle başlıyoruz. Bu kenardaki boruları tutarak, müzikle, senkronize bir şekilde herkes böyle şey gibi e, çok hoş görüntüler. Yani o zaman hoş geliyordu, bilmiyorum şimdi dönüp baksam hoş mu? Ben de de şöyle bir şey seyrediyor. Şimdi çok güzel başlıyorum, tamam mı? O kadar uyumluyum ki üstümdekinin rengi dışında. Yani başlıyorum, başlıyorum, başlıyorum. Sonra bir yerde ben kopuyorum. Başka şeyler yapmaya başlıyorum. Ama ben çok farkında değilim. Ama benim dışımdaki herkes farkında. Hoca annemi çağırıyor. İşte diyor ki ya Rasim çok iyi başlıyor. Her şey çok güzel gidiyor. Sonra kopuyor gidiyor. Başka şeyler yapıyor. Annem de beni çağırıyorlar işte. Soruyor bana yani bir şey mi var, sevmedin mi falan. Yo çok sevdim, ben çok mutluyum, ben baleyi hiç bırakmak istemiyorum falan diyorum. Gerçekten de mutlu oluyorum ama o kopma noktasını bir türlü yakalayamıyoruz. bir iki üç hep böyle oluyor. Ondan sonra tekrar hani hocayla konuşuyoruz. Annem neyse ki orada arkamda duruyor. Muhtemelen az önce birkaç kere tekrar ettiğim gibi yani zaten kreşin bir tane böyle etkinliği. Bırakın benim kızım da bu kenarda kırmızı tütüsüyle <laughs> sizinle ayak uydurabildiği kadar uydursun. Sonra takılsın, size bir zararı yok, kimseye de bir şey yapmıyor falan filan gibi, şu an tam sözcükleri net hatırlamasam da bu şekilde bağlamıştı ve ben o dönem boyunca gittim ve her ders başında mütemadiyen mükemmel bir öğrenci, örnek bir öğrenci gibi birebir her, her türlü hareketi uyumlu bir şekilde yaparak belli bir noktadan sonra da kendi lirik danslarımı yaparak bale kariyerime o dönem için devam ettim ve dediğim gibi şu an elimde kalan sadece e, yatsam üstüne yatsam bile bozulmayan balerin topuzum diyebilirim. Evet, bu bölümün sonunda anlıyorum ki her ne kadar e, çok uygun olmasam da aslında bir podcast asistanı uygun olurmuş. Ne güzel böyle dümdüz otoban gibi bölüm yaparız. Oraya buraya sağa sola. Aa yok, şu an karar verdim, çok sıkıcı olurmuş ya. Oradan oraya gitmek zaten insanı böyle iyi hissettiriyor, macera oluyor, bir şey oluyor. Aynen, evet şu an tam tespiti yapabilirim. Aynen benim o bale kursundaki halim gibi. Mükemmel başlamak, böyle tıkır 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 gayet birazdan size işte bilmem ne dersinin inceliklerini vereceğim gibi, sonrasında da kopup gitmek. Evet, yine keşiflerle dolu, tespitlerle ve müthiş farkındalıklarla dolu bir bölümün sonuna geldik. Yılbaşı bölümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın.